Gönlüme bir ateş düştü, yanar ha yanar yanar. Ümit
Yeni bir hayat yaratıyoruz. Hayalinde ve harcında alın terimiz var.
Elleri ak.
İnsanların düşlerine ortaklık ediyoruz, yoruluyoruz, çok çalışıyoruz, yine de gülümsüyoruz her sabah.
İşçiyiz, işçinin yanındayız. Önce güvenlik, önce hayat.
Parmak uçlarımızdan göz bebeklerimize, beş parmaklardan Akdeniz'e yeniden doğuyoruz.
Görür görmez vurularak başladım ben.
Yeşiliyle, mavisiyle. Seviyoruz bu ülkeyi. Şarkımızı söylüyoruz. Keyifle. İşçisin, işçi kal.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları. İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları.
İşçisin sen, bu ülkenin gururusun. Alın terinle inşa et yarınları, kaliteyle, güvenle.
Sen işçi kal, giy dedi tulumları. İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları. İşçisin sen işçi kal.